Aker Otomotiv Serkan Usta. E, aracımızın motorunu söktük. Motor sökme sebebimiz aracımız yolda kalmış. Yüksek şakırtıdan dolayı şakırtı yapıyor. Araba istop ediyor. İstop ettikten sonra müşteri bir daha çalıştırmıyor. Zaten çalıştırmaya kalksa da zaten araba çalışmıyor. Bunun ilk önce silindir kapağı söktük, baktık. E, silindir kapağı söktükten sonra da motor indirmeden önce e, yaptığımız tespitler sonucu aracın pistonu erimiş. Ustam böyle tutalım. Aracın pistonu erimiş yakıttan dolayı. Kötü alınan yakıttan dolayı piston erimiş. Parçalar da burada. Pistonun parçaları bu şekilde. Normalde şu şekilde olması lazım standart pistonun. Yani diğerlerini de şey yapalım. Şöyle kaldıralım. Yani bu şunlar temiz pistonlar. Bunun sebebi de bunun sebebi de enjektör arkadaşlar, en büyük sebebi. En büyük sebebi enjektör. Enjektör işeme yapmış. İşeme yaptığı için de pistonu delmiş. Yani bunun pistonun bu hale gelmesinin sebebi bu enjektörler arkadaşlar. O yüzden de e, yakıt aldığımız yere dikkat edelim ve bu enjek, enjektörleri her elli bin kilometrede bir kontrol ettirelim mutlaka. Yoksa sonuçlar böyle oluyor. Kanalımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Aker Otomotiv Serkan Usta. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.